Ananı bebek siksin.
Ya konuş orospu çocuğu.
Yüksel. Bekle dur. Kimin kim olduğuna bakalım. Kimin kimin olduğuna bakalım.
Okay, this is the place.
Zıplayan benim.
Find a way in and check the entire house.
Dur bekle bekle. Bekle. Kel olan kim? Kel olan zıplasın be.
Var. Ya ayı var.
Zıpla be. Gökhan zıpla.
Kel olduğumuzu nereden anlayacağız?
Zıplayan benim, zıplayan benim.
Gökhan zıpla.
Diyorum ben.
Balcı zıpla.
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
Tamam bu kel olan balcı. Ee, Yüksel sen zıpla. Tamam Yüksel ayı olan. Ben zıplıyorum.
Ben zenci miyim?
Yok sen ayısın.
Nasıl?
Bildiğin cüsselisin sen. Bak şu an sana bakan benim.
Gökhan neredesin amına koyayım ya?
Sana bakan benim. Bak bak bak. Dur bir.
Speedrun mı yapıyorsun amına koyayım?
Dur bir. Bak kel olan balcı. Değil mi?
Evet.
Aynen zıplıyor şu an.
Hmm. Anahtar bunlar, anahtar.
Hadi beyler yukarı çıkalım.
Dön abi.
Ananı sikeyim, bu ne lan? Baba topal piç. Bir de topal. Topal.
<chuckles>
Topal.
Gel lan kahpe.
Topal. <laughs> Tipe bak.
O ananı sikecek seni birazdan biliyorsun değil mi?
Parmak atabiliyoruz mu arkadan buna?
Neyi?
Parmak atabiliyoruz. Ananı sikeyim ne oldu?
Aynen kardeşim aynen.
Vur lan.
Adam bir ki
Hasiktir geldi.
Vuruyorum, vuruyorum, vurabiliyorum, vurabiliyorum. İttirebiliyorum bunu.
böyle vur, zaten vurabiliyorsun. Ben salon anahtarını buldum.
Düşür piçi, düşür piçi, düşür piçi. Düşür, ananı sikeyim bana geliyor. Düşür piçi, düşür.
Yanlış yanlışlıkla mı?
Düşür.
Beyler ben salon anahtarını buldum. Açtım kapıları.
Bodrumlar. Epey olmayan gelsin alsın, burada var. Yatak odası
Var sana burada.
Çık abi.
var.
<chuckles>
Aldı bebeğim ben.
Ananın amıymış.
Gel. <laughs> Efe kovalıyor.
Ananın amıymış.
Size mi geliyor?
İttirince kızıyor piç. Efe kovalıyor.
Ananı sikerim, siktir git buradan.
Ben de. Ananı sikeyim senin o kapını sikeyim Efe bana döndü amına koyayım senin. Geliyor geliyor.
Beyler yatak odasının anahtarı lazım beyler.
Aa!
Aşk ellerinde olur ya.
Ya o şişko kim? Şişko kim şişko? Kapıyı örttü arkamdan, öldüm amına koyayım.
O, obez olan şey ya. Şişman olan şey Yüksel.
<laughs> Obez amına koyayım.
Ya. Kel olan, kel olan şey değil.
Kapıyı örttü arkamdan.
Ne?
İyi yapmış ya.
Bence c- c- canavarı takip et.
Orospu çocuğu ağzındaki çarpı işaretini sikeyim seni. Yukarı geliyor.
Eyvan kapat çeneni, siker öldürürüm seni şimdi ağzından.
Yukarı geliyor.
Gökhan orospu çocuğusun ha.
Malcı inşallah ananı domaltır o seni.
Hiçbir şey yapamazsın.
Allah ananı siker seni.
Hiçbir şey yapamazsın. Ananı sikerim senin orospu evladı.
Sana geliyor. Sana geliyor.
Öyle git lan.
Ee,
Öyle git.
Şuraya bak, piçe bak.
Öyle, öyle git.
yük, şey. Şu an kim canlı?
Havalanırsa görürüm ama hani.
Kim canlı?
Havalanırsa
Ben canlıyım.
Ben ben canım.
görürüm ama.
Tamam, çatı kata bulunca gidin açın acı.
Dedik ya, kapıları aç.
Yaşadığımız mı var la?
<laughs> Anasını burada.
Ya bu evi yapan mühendisin harbi anasını sikeyim ben ya.
Burada burada. Arkasındayım bak.
Her,
<laughs>
her yer birbirine benziyor amına koyayım.
Avcı.
Lan mı?
Avcı.
Balcı'yı takip ediyor. Balcı'yı takip ediyor.
Avcı. Uuu.
Beni salacak mı?
Uuu.
Kardeş beni salacak mı sen?
Uuu. Uuu. Beddualarım tutuyor. Uuu.
Şimdi sana söverdim de. Dua et. Var ya video kaydındayız, dua et.
Yatak odası burası. Kaç.
Uuu. Uuu.
Geldim işte
An dön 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 dön.
<laughs> Dön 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 dön.
dostum. Gel lan adam sen bana.
Kaç.
Adam sen bana gel lan. Orospu çocuğu adam sen bana gel oğlum.
Aha key buldum. Yatak odasını buldum. Yatak odasını buldum.
kırk yedi numara.
Yatak odası nerede amına koyayım? Malikane gibi yer zaten amına koyayım.
Yatak odasını buldum beyler.
yedi numara.
Açıyorum.
A aşiret yaşar amına koyayım burada.
Açtım yatak odasını. Yatak odasını açtım. Aha.
Beyler.
Çatı katını buldum. Çatı katını buldum.
Yakın artık.
Geliyorum.
Çatı katını buldum. Yukarı çıkıyorum. Anasını kim arkamda.
Beyler. Beyler.
Ama senin ananı sikerim ben. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı.
Beyler çatıya nereden çıkıyoruz lan?
Ananı bacını sikeyim, ananı bacını sikeyim, ananı bacını sikeyim, ananı bacını sikeyim, ananı doranı sikeyim.
Ananı sikeyim. Lan beyler.
Beyler yukarı çıkıyorum. He.
Benim yaptığım kuponlardan biri tutmuş amına koyayım. Param varmış.
Ah yükseldi geliyor. Birine yükseldi geliyor.
Tamam.
Bekle para hesaptan para çekip geliyorum.
Birine yükseldi geliyor. İnşallah bal
Beyler bodrum katını aldım. Bodrum katı anahtarını aldım. İniyorum aşağı.
geldi. Tepeye çıktı. Tepeye çıktı.
Anasını kim arkamda.
Ananı sikeyim. Bebek sürüsü geliyor lan.
Arka. Evet ben açtım, ben açtım. Beyler iniyorum aşağıya.
Seni mi kovalıyor?
İniyorum aşağıya.
Seni mi kovalıyor? Balcı.
Ananı sikeyim.
Aa duvara takıldı.
Ananı bacını sikeyim ya.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de kafadan sarar.
Beyler aşağı iniyorum. Gelin açacağım. Yakacağım bir tane.
Geliyor.
Yakacağım bir tane.
Geliyor. Birini kovalıyor. Birini kovalıyor. Uçuyor piç.
Geldim işte dostum.
Beyler açtım açtım. Gelin yakın. Gelin yakın. Gelin yakın. Yaktım. Dönüşün beyler. Gelin dönüşün.
Ay! Geliyorum.
İnsan, insana dönüşün çabuk.
Kardeş bu oğlum kapa. Oğlum bu nerede bu amına koydum fırını ya?
Burada nerede amına koyayım harbiden?
Aşağıda aşağıda.
Benim çakmağım yok ya.
Ay Allah
Harbi mi?
Bana bir çakmak lazım.
rahmet eylesin.
Bende var.
Yaktım ben.
Aga sende var da bende yok işte.
Oğlum ben kayıp.
Sorun orada.
Ben bir tane daha yakacağım. Bir tane daha yakacağım.
Geliyor. Geliyor mu hala?
Bir tane daha yakacağım. Yak, yakacağım.
Geldim. Selamun aleyküm.
Kapıyı da kapat ama.
Lan şey geliyor.
Ananı sikeyim.
Kapıyı kapat. <laughs>
<chuckles>
Öldü. Öldü.
Beyler ben yan ben gittim hocam.
Beyler gelmem. Hemen gelme. Hemen gelme. Oğlum ne yapıyorsun? Gel gel içe gel. İçe gel. Zombi nerede? Hayalet nerede? Yakıyorum beyler.
Zombi ne amına koy.
Aga şu an bende. Ben neredeyim bilmiyorum.
<laughs>
Üst kata çıkıyor.
Yüksel aşağı gel. Yüksel aşağı gel. Yakacağım şimdi, sen dönüş.
Kanka ben
Aa odunum yok benim.
Neyse arkadaşlar şunu sikelim artık amına koyayım.
Aldım odun ha. Aldım odun tamam.
Aa bebek buldum. Ama aşağı inmem lazım.
Yüksel neredesin?
Kanka bir tane bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Abi çok büyük burası. Ben nereden bileyim?
Bu ne lan? Bebek koş.
Okey, bekliyorum ben seni. Bekliyorum ben seni.
Beni mi bekliyorsun?
Neymiş?
Aran bir geliyorum.
Evet. Evet seni bekliyorum. Sen gel de direkt şey yapacağım. Ee, yakacağım.
Kibrit de buldum.
İyileşirsin.
Bende de var, ben de yakacağım birazdan.
Geleceğim de
Ben geldim.
Beyler.
ben nerede olduğumu bilmiyorum abi. Önümü de gö- göremiyorum ki.
Abla ben de birbirine benziyor zaten.
Evet evet. Aran bir. Ananı s- o senin anan domaltılacak oğlum. Senin o anan.
Balcı sana bir sorun var.
Ha.
Benim hesapta iki yüz doksan iki lira var gözüküyor ama ben para ç- iki yüz doksan iki liradan para çekemiyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Geliyor.
Kaçtan çekiyorsun?
Yaktım. Yaktım. Dönüş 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 yaktım.
kırk beş lira çektirmeme, çekmeme izin
Kapıyı
Ya şey yap.
veriyor.
ört.
Yüksel. Yüksel dönüş.
Kapıyı ört.
Yüksel dönüş.
Kim o?
Yüksel dönüş. Gel gel.
Gel gel buraya.
Ee,
Nasıl tuttu?
Gel buraya gel.
şeye başlarken iddiaya bonus para verdim sana hiç.
Dönüş. Tıklasana oğlum, dönüşsene.
Bonus verdi de onu ben çoktan bitirdim zaten.
Yüksel. Tıkla dönüş.
Heh.
Yak.
Lan nasıl tuttu?
Şey yak yak yak. Yaksana oğlum. Kim burada?
Yaktım ben.
Aa, vay amına koyayım.
Tamam. Güzel. Hadi bebek bulmaya devam.
Aykırma o ana.
Bebek bulmaya devam.
Thursday, Wednesday.
Ya Tur abinin şarkı.
Çok iyi bu arada ya.
Ee.
Next day.
Hani on yıl sonra, yirmi yıl sonra adamlar buna bakacak ve diyecekler ki Shakespeare miydi? Ananı sikeyim.
Ha, bebek buldum.
Ben yine öldüm. Orospu çocuğu. Işınlanıyor bu.
Tamam buldum bebek ben. Ben bebek buldum, geliyorum. Gel sen şeye. Onun kim burada?
<coughs> Bir de benim anlamadım tektil yapıyor şarkıyı amına.
A- Beyler bu bu arada bu mekanda söyleyeyim.
Gel dönüş, gel dönüş.
Onu. Siktir lan.
Onun kim burada?
Siktir git.
Balcı.
Kaçın beyler.
Balcı. Balcı.
Beyler aha sikeyim ben kaldım burada.
Balcı.
Beyler ben
Balcı.
<laughs>
öleceğim büyük ihtimalle.
Balcı.
Ne ne?
Beyler,
Ananı inşallah sikersin.
Ya orospu çocuğu, ben ona canımı neredeyim, sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Ananı yatırır sikerim
Ben bir tane daha bebek buldum.
beyler bu gitti de ben buradan şu an çıkmaya korkuyorum.
Doggy Style'da.
Ben bir tane daha bebek buldum.
Işınlandı birden.
Tam burada değil, burada değil. Nerede lan? Arkamda, arkamda. Arkamda büyük ihtimalle.
Aslan yo geliyorum.
Gelme gelme. Burada çıkış yok çıkış yok. Varmış artık. Artık var.
Ben açtım. <laughs> Açtım ben. Şurada odun var bak, ileride, ileride odun var şurada.
Neredeyim lan?
Al oğlum.
Bende var zaten onun.
Bak bak.
Çakmak yok bende.
Ha.
Bende var. Depoyu bulursam geleceğim.
Ben bir tane daha yakıyorum. Bir tane daha yaktım beyler.
Bir tane buldum zaten.
Ben buldum ben.
Bunu almaya gidiyorum.
Kibrit var bende, geldim.
Ay sikeyim ya. Yine mi bu geldi amına koydum.
Lost on you. Lost on you.
Ha, bebek buldum.
Bu cidden pompacı mı istiyor kendisine ya?
Buldum bebek.
Balcı.
Ne?
Bir kere sikim la.
Eh, siktir git lan orospu evladı.
Sen mi konuşuyorsun kardeş?
Odun var mı ya?
Odun var, depoda var amına koyayım.
Ananı depoda sikeyim o zaman. Allah
Ananı
Nerede lan bu?
çarptı.
ilk o karı senin arkana uça uça ayağını götünü sokar amına koyayım.
Allah çarptı.
Nerede lan? Aşağıda mı?
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda ananı sikeyim.
Berat mı lan bu?
Işınlanacak beyler. Birini kesecek.
Oğlum T P atıyoruz bu çocuğu.
Beyler ben öleceğim büyük ihtimalle.
<laughs>
Bu karı hep bana saldırıyor çünkü.
Galiba ölecek.
Galiba.
Büyük oyunu sezdim hocam.
Yatak odası yok mu oğlum?
Ananı sikeyim. Ölmedim.
Tamam buldum ana.
Reis şüphelendi.
Odun buldum. Odun buldum, yakıyorum ben.
Beyler. Beyler beni buldu bu. Beyler beyler.
Yandı. Yandı. Yanıyor. Seri köz getir.
Neredesin?
Ben de bir... Aa.
Nerede o?
Beyler ben de yakacağım. İki tane kalacak. Bir tane kaldı da ulti açıyor. Haberiniz olsun.
Seri köz getir amme.
Aa odunum yok. Gerçi yanıyor şu an. Hemen açacağım. Odun yanmadan açacağım hemen. Aa attım.
Hırlam hırlarım.
Attım beyler.
Hırlarım.
Oğlum evde senin hala bir tane daha bebek var.
Bir odun daha lazım bana. Odun bulmam lazım.
Hı. Oğlum ben sadece Yüksel'i görüyorum oyunda. Siz neredesiniz amına koyayım?
Aşağıdayız amına koyayım. Yahudileri yaktığımız gibi yakıyoruz şu anda.
Aha buldum. Buldum.
Bu arada şey ana anahtarı bulmamız lazım beyler.
Beyler aşağıda bu arada bu.
Oğlum Efe senin hala elinde şey var ha, bebek var.
Işınlandı.
Harbi mi?
Aynen onu yaksana amına koyayım.
Yok bebek yok elimde.
Gözüküyor bende.
Valla.
Ben yaktım bir tane.
Ya bağırtmayın şunu.
Beyler i iki tane kaldı.
Bağırtmayın yanımda yine.
Benim elimde bebek yok lan.
Onu sikeyim. Korktum ya.
Burada mı o?
Çatı katına geliyor mu onu söyleyin bana.
Hı.
Beyler bu arada ana kapının anahtarını bulamazsak kötü oluruz ha.
Niye?
Çıkamıyoruz çünkü, kaçamıyoruz çünkü. Ama bir tane bebek buldum. Odun lazım.
Zaten onu da yaktıktan Burada mı lan o?
Kaan. Ay şey Yüksel.
Bu çocukları.
Yüksel.
Ha.
Biz Kaan'la tüm bebekleri yaktık. Ne oldu biliyor musun? Dışarı çık dışarı çık.
Ben ben de bir tane yaktım hocam. Ben de yaktım hocam.
Dışarı çıkmadığımız için kaybettik.
Torbada tuzum olsun.
Orospu çocukları karıları
Dışarı çık.
Aha.
deneyleri için kullanıyorlarmış.
Burada. Burada hocam.
Efe siktir onu.
Beyler ben az sonra öleceğim galiba.
Aa, ulti açacak şimdi.
Ananı
Aa, sıkıştım, sıkıştım beyler.
Ben öldüm. Beyler acaba önce anahtarı mı bulsak?
Hemen bul bebek.
Kanka anormal değil.
Hemen bul bebek.
Galiba biraz sinirlendi. Galiba
Hemen bebek bul.
Kanka
biraz sinirlendi.
<laughs> Bebek bul beyler.
Galiba biraz sinirlendi abi.
Bebek.
papatya çayı öneriyorum.
Ben buradan çıkamam artık hocam.
Aşağıda geliyor ya artık.
Ben de buradayım, siktir çıkmam.
Aşağıda geliyor. Işınlanıyor hatta.
Ya çok da değil papatya çayı değil de
Ben de
Gelsin hocam.
papatya
Gelsin.
buradayım, siktir sene çıkmam amına koyayım.
Aa bebek.
Işınlanıyor oğlum, senin hissetti ya.
Buldum ben. Aa vallahi işaretli buldum. Sonuncu bebek bende.
Çabuk çabuk yak, çabuk yak.
Daha benim odunum var, gel aşağı.
Çabuk yak.
Yakma dur yakma yakma. Önce anahtarı bulmamız lazım.
Aa, evet. Ana kapının anahtarını bulmamız lazım.
Bulun, ben depoda saklanıyorum amına koyayım.
Ben de.
Tamam ben arıyorum aşağıda.
Depoda saklandım ben.
Kanka senin ismin ne?
Efe.
Ananı sikeyim.
Ne lan öyle?
Korktum.
Haber?
Aha Ciguli.
Ciguli.
Kibritim var.
<chuckles>
Odun olan var mı?
Al. Koydum yak.
Efe.
Oğlum ne yaptınız?
Ha.
Efe. Sen
Beyler anahtarı
Çekil dur.
yarrağı gel. Sen anahtarı bulmadan aşağı gelme.
bulsaydık önce ya.
Biz buradayız amına koyayım.
Oğlum aha bekle dur bir.
<laughs> Kendine güven Allah orospu çocuğu.
Oğlum önce anahtarı bulacaktık lan beyler.
Gidin bulun amına koyayım, ben
Sakin ol
Hocam ben
Balcı'yla buradayım.
kardeşim.
Kanka.
Hey, the front door's just opened.
Aa açıldı açıldı.
Aha açılmış lan. Aha.
Kaç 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 kaç.
Polisten kaçın. De de
Beyler
Kaç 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 kaç.
de rapin pavyonu
ben aşağıdayım
Beyler nereden çıkacağız?
komşu bum Yaşar.
hala. Beyler ben hala aşağıdayım.
Manita bulur ona.
Çıkacağım.
Benim aşağı düşüyorsun.
Kanka sana geçmiş olsun.
Nerede oğlum, çıkış nerede?
Biz çıkıyoruz. Hadi Allah'a emanet ol.
Nerede?
Ben çıkacağım bekleyin.
Onu da öpemem nüfusu kaçar. Atar atar gider bebeler bebeler.
Ha geliyorum hemen.
Beni mi takip ediyorsun?
Çık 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 hemen çık.
Ananın amına koy.
Ee, gelseniz oğlum.
Aga biz nereden çıkacağız?
Ha gelseniz oğlum.
Yanlış geldik.
Neredesiniz amına koyayım ya?
Yanlış geldik.
Biz çıktık şeyde balcıyla.
Çıkış nerede?
Aşağı in aşağı.
Aga biz kaldık amına koyayım.
Aşağı in.
Kardeş gelin ben yap.
Burada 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 burada.
Ananı sikeyim.
Gelin. Heh. Kazandık oyunu.
Aç aç aç. Aç.
Açılmıyor amına koyayım. Ay
Abi dış
Aa diğer taraf mı
ananın
kapı.
acaba?
zürriyetini sikeyim niye açılmıyor bu ya?
Açtım lan.
Beyler biz
Beyler diğer taraf kapı şey arabanın olduğu yer, arabanın olduğu yer. Burası değil.
Baba nerede amına koyayım?
Beyler buradan gelin.
Ya
Ananında.
Buradan buradan.
Siktin seni eve girmem.
dönün dön etraftan.
Siktin seni eve girmem. Etrafından dolaşırım ama.
Etraftan dönün arabanın yanına. <laughs> Kazandık lan.
O bir anda çıkarsa karşımıza görürüm ama.
Kazan. Aynen.
Ha buldum.
Geliyoruz.
Ne? Siktir git orospu evladı.
Bir aldı onu.
Please, please, to the
Siktir
Kız nerede?
girl.
Kız kim
git amına koyayım.
Kızım o.
amına koyayım?
Oğlum kızı nasıl alacağız lan?
Orospu çocuk kapkaççı etti bizi ya.
<laughs> Kızı nasıl alacağız?
Kapıyı aç amına siktim kapıyı aç.
Kızı nasıl alacağız oğlum?
Kız nerede?
Çocuğu.
Biri dışarıda kalsın. Biri dışarıda.
Kardeş rehin almayı birisi halleder ya.
Beyler.
Geçsene kanka sen. Siz gidin ben buradayım.
Aa bebek mi bulacağız acaba? Bebek mi alacağız?
Efe,
Gidin ben buradayım.
Hayır
Gidin ben buradayım.
Efe halleder.
kız diyor.
<laughs> Orası sen niye buradasın?
Ben bir tane bebek aldım. Bebek aldım bir tane.
I'll be back. Terminator cosplay.
Bazı gitsene oğlum.
Beyler bekleyin orada. Bebek getiriyor.
Sen Adanalısın. Adanalı kanı, kanı, kanı taşıyor sende. Git o kızı al gel.
Bir dakika. İçeri kim
Ya
Git o kızı
girdi?
siktir git orospu çocuğu.
İçeri kim girdi? Ben girdim.
al. Tepe geliyor ya amına koydum aşiretlerin içine.
Beyler geldim.
Git o kızı al gel.
Beyler geldim. Geldim geldim ben. Bu ne? Aa bak elimde bebek var.
Yere atma.
Please, please, to the
Bu değilmiş
Bebek değil kız
girl.
lan.
istiyor. Kız karı
Bring her to me.
Bu değilmiş.
istiyor. Karı karı.
Bak şu yerdeki değilmiş bak yerdeki. Yerdeki.
Bak karı istiyor bu karı karı. Gavat bu piç ama.
Tamam girdim be. Beyler. Beyler. Be az bana bakın konuşma yapacağım. Gelin gelin konuşma yapacağım.
Bakıyoruz kardeş.
Beyler beni sikerse çocuklarıma siz bakın.
Yarı kızsın kanka, sikebilir aslında.
Makas yapar.
Ben erkek miyim?
Bu acaba aşağı katta mı?
Ben erkek miyim?
Aşağı kata indim.
Erkeksin.
Gel Balcı gelsene bir seninle bir şey konuş.
Hani oğlum burada değil.
Kanka şuraya dom alsana bir, bir şey konuşacağım.
Beyler kızı hepimiz bulalım ya.
Orası
Arayın kızı. Bulamıyorum.
oyun.
Kaçma. Kaçma. Am. Kaçma.
<laughs> Salak orospu çocuğu. <laughs>
Oğlum. Efe. Beklesene bir. Gel.
Hala o benim zannediyor ya geri zekalı.
Efe. Sen değil lan, öbür Efe bu.
Çatı katında olmasın abi.
Kesin çatı katı.
Efe.
Bence çok yakında.
Efe.
Hani
Korktum amına koyayım o ses ya.
Kanka bak şurada yatak
Şey var çatı katı.
yukarıda şey vardı ya çatı
var.
Çatı katı aynen anahtar şey.
yatak vardı ya aynen aynen.
He he. Kesin orası.
Oğlum bu hangi karı istiyor lan?
Amına koyayım ben buradaydım zaten. Nereden çıkacağız?
Tamam ben buldum da burada yok beyler. Yatak var burada yok.
Ne karısı istiyor bu?
Ananın amının karısını istiyor.
Çatı katında değil mi?
Yok. Şu bebeği bana versene bebeği. Bebeği bana ver. Bende odun var.
Nasıl atıyor?
Da ar arkana dön.
Yani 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 Gökhan anasının amı yani.
Dur dur. Ver bebeği. Ver bebeği. Bebeği ver. İkiye bas.
Nasıl atıyor?
İkiye bas.
Değil mi?
Heh.
Ya.
Tamam ben şunu bir yakayım bir. Bakalım ne oluyor.
Lan karı istiyor. Karı, bebek değil bu. Karı istiyor.
Bekle belki karı o zaman gelecek oğlum. Dur.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Buradan aşağı ineceğiz. Evet.
Çektiğimiz değsin amına koyayım.
Dansöz gelsin.
<laughs> Dansöz gelsin diyor. Bu arada hayalet şu an hiç yok yani değil mi? Şunu bir yakayım da bakalım ne oluyor.
Aynen saklanıyor şu an.
Evet de kardeşim zombi.
Yaktım ha. Ne oldu?
Yaktık.
Yansın be. Bir yansın. Bak hepimizi sikiyormuş şimdi.
Bir anda yanımıza ışınlanırsa sana söverim Efe.
Oh grup porno.
Kapıyı ört.
<laughs>
Aynen ben hatta bundan çıktım hocam.
Kapıyı ört bari, güvence yok.
Ben çıktım.
Kapıyı ört.
Sırf bundan çıktım.
Kapıyı ört. Kapıyı ört. Kapıyı kapıyı.
Ay yandı.
Kapı kapıyı ört. Ört şu kapıyı. Ananı sikeyim, örtülmüyor.
Ee? Gökhan şunun sonuna baksana be.
Ne oldu? Yarın.
Nerede bu diye.
Belki dışarıdadır lan.
Dışarı değildir ya.
Oğlum karı da yok lan.
Oğlum dışarıdan geldik zaten biz.
Hayır belki karı dışarıdadır diyorum.
Hmm. Gökhan şunun sonuna baksana be. Nerede diye.
Zaten soldaydım. Çevreye bak.
Bebeği yaktınız mı? Bebeği yaktınız mı kanka?
Yaktım yaktım. Ben yaktım.
Evet evet evet.
Gelmedi değil mi orospu çocuğu?
Yok yok gelmedi.
Bacısını sikeyim ben o zaman.
Kahpe la bu. Kahpe oğlum.
Harbi kahpeden kardeş.
Oğlum öyle bize bize üstte teke tekte saldırmak kolay değil mi la?
Kolay lan kardeş, adamlar sen önümüze gelsin lan amına koyduğumun topları sizi.
Götünü havayı
<laughs>
uçuyorsun bir de gevşek.
İbnelere bak.
Oğlum yok da bu orospu çocuğu nerede kanka, ben bulamıyorum bunu ya.
Uçuyorsun kızım. Delikanlı adam yürür lan ne uçması amına koyayım. Bak Batman'e Süpermen göt lalesi değil. Adam yürüyor amına koyayım.
Adam yürüyor.
Oğlum bu harbi yok yalnız kanka, bu ne amına koyayım.
Gökhan bir arasana amına koyayım internetten.
Yok ananı sikeyim, YouTube'a bas. Orospu çocuğu.
Niye YouTube'a? Ben YouTuber mıyım?
Amına koyayım, Benten Güven pornosu aramayı biliyorsun orospu çocuğu.
Ne diyor? Son vedalardan sonra ruhları tekrar gönderdik. Gönderme işlemi her zaman çok iyi geçmezdi. Ölü mutlu olmazdı ve bu kız bazen çok garip davranırdı.
Regl olmuş o zaman.
Sevdiği bebeği ona verirsek iyileşirdi.
Ya orospu çocuğu.
Ya Gökhan. Oğlum.
Efe senin yapacağın işi sikeyim.
Ne oldu?
Onu bulacağımız karıya verecekmişiz amına koyayım.
Karı yok ki amına koyayım.
O kim am o kim amına koyayım ya?
Karı yok ama. Ortada karı yok amına koyayım.
Oğlum bebek, karı bebek istiyormuş. Çatıdadır.
Ya orospu çocuğu.
E sik.
Karı yok karı. Aa burada bebek var.
Ne?
Buldum bebek. Bebek buldum ha.
Ama
Ne olacak şimdi?
Ben ona bebek veririm hocam, sorun değil.
Ha?
Bir defa kötü bir şey oldu.
Ha nerede?
Kızımız şiddetle tepki gösterdi ve sinirlenmeye başladı. Odadaki her şeyi bu devirmeye başladı. İnanılmaz bir ve gözlerinde bir kötülük vardı. Karga.
Beyler.
Neredesin onu söyle bize amına koyduğum.
Arada.
Elimde bebek var bak. Elimde bebek var. Aşağı kata indim bak.
Götüne sok.
Aşağı kattayım. Bu şu şey var ya.
Girdik ananın amına.
Yakma yeri var ya. Yakma yerinin dibindeyim. Bekliyorum. Gelin.
Oğlum bak, bak her yere baktık, bir de şeye bakın, depoya bakın.
Efe bul.
Depoyu da iyi ya.
Yakacak odun koyayım mı?
Yakma onu, yakma.
Yok. Yok yapmayacağım.
Depoya bak. Depo.
Depoya mu?
Depoyu arayın.
Depo ne orospu çocuğu, bura şey lan bildiğin yangın yeri amına koyayım.
Tamam oraya bak işte, orada bir yerde olabilir. Hiç oraya bakmadık.
Aa buldum lan.
Ben nerede?
Buldun mu?
Şeye gel. Ee, dur. Orospu, orospu çocuğu bayılmış amına koyayım. Kanka.
Ne dedim amına koyayım? Ne dedim amına koyayım?
Kanka o merdivenden yukarı çıkıyoruz yani.
Aha.
E, en aşağı kattan yukarı çıkıyorduk yani.
Evet.
Oraya gel bak, gördüm seni, gel takip et beni.
Nerede?
Nereye geleyim ben?
Bak o şurada o.
Ha kazandık oyunu.
Bak o orospu çocuğu şuradaydı bak.
Nerede?
Burada.
Aa evet. Ha verdim bebeğe. Aa kızı aldım. Kucakladım lan kızı.
Of kardeşim benim manita yaptı ya.
Bekle oğlum.
Aa!
Onu görmem lazım.
Aa!
Bekleyin beni bekleyin.
Aa!
Kardeşim manita yaptı amına koyayım.
Bekle.
Onu görmem lazım.
otuz altı buçuk ha kardeş.
Beyler fotoğraf, fotoğrafımı çekin ha. Fotoğrafımı çekin tamam mı?
Samimi diyorum otuz altı buçuk amına koyayım.
Nerede bu çıkış?
Oha.
Çıkış nerede? Çıkış nerede?
Manita, manita yaptı amına koyayım ya.
Oha diyor adam ya. Çıkış nerede oğlum?
Gel hocam. Gel hocam.
Neredesin?
Rap.
Hocam gel bana, ışığa gel.
Rapunzel gibi gezdiriyor.
Morse koduyla gel diyorum. Morse koduyla gel diyorum.
Işık gözükmüyor.
Nokta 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 nokta.
Ha gördüm gördüm. Ha geliyorum. Beyler bak. Fotoğrafımı çeksenize. Fotoğrafımı çekin.
Ananı sikeyim.
Çekin fotoğrafımı. Çekin fotoğrafımı.
otuz altı buçuk.
Beni de çek.
Kızla zıplıyorum bak.
Beni, beni de çek.
Kızla zıplıyorum. Gökhan siktir git lan. Fotoğrafımı çekeceğim.
Beni de çek. Beni de çek.
Tek fotoğrafımı çekeceğim. Çık siktir git. Siktir git. Orospu.
Sen domal, ben arkanda çekeceğim. Dön, götünü dön.
Siktir git lan.
Götünü dön.
Siktir git lan.
Götünü dön.
Siktir git lan. Oğlum git lan, fotoğraf çekeceğim. Ondan sonra oyunu bitireceğim.
Tarihin sağlık kavgası amına koyayım.
Aşağı in Gökhan.
<giggles> Dur bakayım.
Gökhan aşağı in.
Karının surata bakacağım. Eğil.
Al.
Ya Gökhan senin o beta şapkanı sikerim şuna siktir git.
Kim bizi kovalıyordu amına koyayım? Bu piç mi bizi
Ha, çekin fotoğrafımı, çekin fotoğrafımı.
Arkada karı gelip bunu yese ne gülerim ha.
Çektiniz mi?
Ben çekemiyorum ki amına koyayım. Amına yüz altmış klavyenin anasını sikeyim.
Yüksel çektin mi?
Hadi.
Ha yok, çekmedim kanka.
Kanka bir fotoğrafımı çekin de oyunu bitirelim.
Kanka bir dur.
Tamam. Kızıma.
Dur. Çektim.
Abiniz kızı kaptı ya.
Great job, everyone.
Kardeşim benim ya.
Neye bakıyorsun kardeşim?
Let's get out of here.
Hadi siktir gidelim şuradan ya.
Hadi gidiyoruz.
Beni, beni, bitti. Sonunda bitti.
Oo, kazandık lan.
Oo.
Diğer map'leri de deneyelim beyler.
You wanted to see what we did with her?
Oha.
We've been studying her,
Siktiniz mi? Ne yaptınız ama?
Valla bir fikrim var ama.
running some experiments.
Ha.
She is really powerful.
Oo.
So for your next job, there was a house
Of orada ne sikilir şimdi bu ya?
Ne?
that a couple died in, the
Ne?
Ne sikilir şimdi orada amına koyayım?
Withers residence. A former pizza delivery man says there's definitely something going on.
Siktir git. Sen beni bir daha gönderemezsin hocam.
Karıyı siktiler galiba.
Hatun regl olmuş galiba.
Ne yapıyor bu?
But you can't get out.
Dışarı çıkamazsın. Okey.
Çıkarsan ananı sikerim ama.
İnşallah çıkamazsın.
Beyler videoyu YouTube'a atacağım ha.
Çiftlikte.